Arkadaşlar şimdi sizlerle yine Poki'de yine Rainbow Obby oyunundan ama bu sefer bot oyunu oynuyoruz. Sizlerle beraber böyle botlar var burada. Kardeşimle oynuyoruz yine.
Evet.
Kuzey, şimdi söz sende.
Merhaba arkadaşlar. Her zamanki gibi Rainbow Obby'ye girdik. Sizler için bir tane daha video çekiyoruz. Abone olmayı unutmayın. Siz istediğiniz oyunu yorumlara yazın, biz oynayacağız.
Evet, abone olup beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Böyle bir botumuz var şimdi, böyle gidiyoruz. %8 diyor ama biz daha ilk bölümdeyiz. Oyun böyle kolay bir oyun herhalde. O yüzden yapmışlar öyle. İstediğiniz gelsene, istediğimiz videoları yazacaksınız ki biz de oynayalım, değil mi Kuzey?
Diğer taraftan gel. Evet abi.
Geçemiyorum, geçemiyorum, geçemiyorum.
Geçtim.
Oh my god. Heh. Geçiyorum.
Bekliyorum.
Geçtim.
Oyun hilesiyle git.
Devam etti. Ya Kuzey, hile yapma.
Woohoo.
Bakın, ben genelde bu işlerde hiç beceremem. Bu obinin arabalı hali de gelecek.
Ay.
Devam edeceğiz oyunlara. Devam edeceğiz de hep devam <coughs> edeceğiz. Belki çekeceğiz, belki çekmeyeceğiz. Yine düştüm ben, öldüm ya.
Evet.
Of. Ben niye ölüyorum sürekli? Sen öldün mü?
Hı, yok. Ben gidiyorum şu an.
Zıplama da yok ya.
Evet. Zıplama olsaydı daha iyi.
Aa Kuzey bak, böyle basılı tutunca şey oluyor, hızlanıyor böyle.
Ha? Nereye?
Şöyle. Ha öyle.
Hı. Evet. Oh.
Ha, arkadaşlar.
Evet, gerçekten hızlanıyor.
Oh.
Geçtim.
Ben bir şey yapmıyorum. Arkadaşlar hilesini buldum oyunun. Çok saçma. <laughs>
Aa, turtle boat aldım. Kaplumbağa aldım abi.
Arkadaşlar <coughs> boğuluyordum ya.
Sakin abi. Bekliyorum seni. Turtle boat aldım abi.
Tamam, kaplumbağa yani.
Evet, kaplumbağa.
Benim bu kanaldan istediğiniz her oyunu söylüyorsunuz.
Hayır, geri gidiyorum.
Biz de oynuyoruz. Yani siz şu an hiçbir şey demediğiniz için Sadece kendimiz belirlediğimiz oyunları oynuyoruz. Kendi belirlediğimiz oyunları da severseniz sık sık bunların 2'si, 3'ü, 4'ü, 5'i, 6'sı, 7'si, 8'i, 9'u diye devam edecek. Sevmezseniz o video öyle kalacak. Bir daha atmayacağız o videoyu YouTube'a. Ya ben sağa dönemiyorum. Çok özür diliyorum. Reklam alıyorum.
Bu videoları sizin için yapıyoruz.
Yani
Eğlenin diye yapıyoruz.
evet. Mesela bakın şu an biraz önce çektiğimiz video daha yükleniyor.
Hayır. Düştü.
Orada yazıyor bakın. Aha burada. Yazıyor.
Tamam.
Neredesin sen? Ben geldim.
Gerçekten öldüm.
Ha.
Reklam çıktı.
O patladım. Ben de ne alsam arkadaşlar, 19 liram var.
Ben de orada patladım.
Spiderman aldım. Spiderman, Spiderman.
Ben kaplumbağa.
Derbi de derman, derbi derman, dibi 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 dibi. Aa, kaktüs varmış. Neredesin ya? Ben seni göremiyorum.
Ben gittim.
Bekle bir ya.
Seni geçtim.
Ana geri gidiyorum yanlışlıkla. Aa. Diğer tarafta. He, bu tarafmış.
Geliyorum ben.
Dediğimiz gibi istediğiniz oyunları oynayacağız. Aha, bug'a girdi ha.
13 oldum mu?
Arkadaşlar Beşiktaş Fenerbahçe maçı kaç kaç biter?
Geçtim ben.
Şu an 2-2. İlk önceki videoda yazdım ben şu an 2-0 diye. Ama 2-2 oldu. Hepsi Beşiktaş'ın yüzünden. Ben Beşiktaşlıyım. Öbür videoda da yükleniyor şu an dedim.
Beşiktaş kırmızı kart yediği için oldu böyle.
Evet, Orkun Kökçü kırmızı yedi. Ben yine geçemiyorum arkadaşlar. Benim beceriksizliğim sayesinde. Bu oyunu sonuna kadar göstermek istiyoruz. Zaten %23'e geldik bile. Neredeyse hepsi. Arkadaşlar bir daha ölürsem reklamla geçeceğiz, haberiniz olsun. Özür diliyorum tekrardan. Öksürdüğüm için de.
<coughs> Ben de.
Vallahi ben bilmiyorum arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Bunların hepsini bir gün düzelteceğim. Ya da silirim ben bunları. Bir şekilde bir şey yaparım. Ben piranalı bölüme geldim Kuzey.
Ha?
Piranalı bölüme geldim.
Aa, 31'de misin?
Buradayım ben. Ee?
Ben de geldim.
Yani sen hala onda mısın? Ben Spiderman oldum.
Spiderman var burada. Spiderman da bir de derman Spiderman.
Aa, çarpıyordum arkadaşlar.
Aa, şurada zıplayacağım. Hayır, hayır, kaktüse gitti.
Lütfen bakın 30 kişi izliyor, 10 kişisi abone oluyor.
Hayır.
Lütfen herkes abone olsun.
Evet.
<coughs> Abone olun.
İzliyorsunuz ve abone atmıyorsunuz.
Abone olan kişileri biz de ona abone olacağız YouTube kanalı varsa.
Evet.
Yes, geçtim. Bu ne lan? Bir tane şey varmış.
Geliyorum.
Şu an hiçbir şey alamıyorum.
Neredeyse geçtim.
Tamam, ben geçmeye çalışacağım. Hayır, evet, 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 hayır, evet, hayır, ne oluyor?
Geldim.
Neyse arkadaşlar, burada sanırım biz bir kez daha oynamıştık YouTube kanalı açmadan önce. Lan ne oldu? <laughs> Ne oluyor? Ha, pardon, özür dilerim.
O du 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 du.
Şu an oyun bug'a girdi. Hayır. Dur Kuzey, aynı anda gidelim. Neredesin sen?
Buradayım.
Ha, göremedim. Pardon.
3, 2, 1.
Gel. Ay, ay, ay.
Oh my god, beni yedi.
Ha.
Geliyorum.
Gel, bekliyorum. Heh, geldi.
Oh my.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kasıyor yani.
Oh.
Ben öyle giderken o daha hızlı gidiyor olabilir ama ya tam ateşin yandığı anda girdim ya oraya.
No. Bana da öyle oldu. Ama geçtim ben neredeyse. Geçiyorum.
Abi ben niye böyle takılıyorum?
Hayır. Evet, böyle geç. No. No.
Ya ben niye her şeye düşüyorum? Neyse arkadaşlar, şu an yani benim çaresizliğim bu.
Hayır, yedi ya.
Oyun kolay bir oyun. Herkesin geçebileceği bir oyun. Ben geçemiyorum ama. Düt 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 düt. Burası çok eğlenceli. Düt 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 düt.
Dondu. Yedi. Açılmıyor da.
Ha, bir şey olmaz. Arkadaşlar Kuzey şimdilik yanımızdan ayrıldı.
Geldim geldim. Bak.
Ha, yok ayrılmamış. Yanlış bilgi.
Geldim.
Aha burada.
Evet. Donmuştu arkadaşlar oyun.
Evet.
Hep donuyor babamın telefonu zaten. Yani telefon.
Maç var arkada. Onu da duyuyorsanız söyleyin. Hayır, hayır. Oo, bak bak. Bug'ı buldum. En sağdan gidince hiçbir şey yapmıyor Kuzey. Arkadaşlar dediğim gibi şu an %38'deyiz. Komple bitirme umuduyla şu an devam ediyoruz ama yine skip demek zorundayım. Çok özür diliyorum yine. Yani benim beceriksizliğimden dolayı bunları.
Size daha hızlı gösterebilmek için yapıyoruz. Yani Roblox'taki Robux'lar gibi düşünün. Mesela bakın, bu güzel bir bot. Almak istedim. Alabilirim. Reklamla alınıyor. Özür dilerim tekrar. Yani ne kadar özür dilesem olmuyor ama yine de işte. Bakın arkadaşlar, bu çok güzel. Uuu. Oynamıştım ben, bu oyunu bitirmiştim. Kuzey'le beraber yine. Bakın burada böyle bir tane şey var. İşte adı nedir? Ne bileyim ben. Şimdi bu simitle atlayacağım. Konuş biraz. Kuzey'e bırakıyorum lafı.
Arkadaşlar şimdi abi beceriksiz halini görüyoruz.
Winner.
<laughs>
Ya.
Şaka şaka. Arkadaşlar şimdi
Geliyorum.
sizler için abi geliyor. Çok güzel geliyor şu an. Hiç göremiyorum ama. Çünkü ben geçtim neredeyse. Oh no, kaktüs. Oh. Arıları. Toprak.
Onu göremiyoruz.
Gol yedik kesin. Değil, yalan söylüyorum.
Kaç kaç oldu?
Yalan ki gördüm.
Arkadaşlar pardon, <laughs> amcam Beşiktaş yeniyor diye bağırdı ama sahteymiş. Onlar mı yeniyor? Yani.
Ha yok. Yok yok. Şaka yapıyorum.
Hala 2-2.
Hı hı.
2-0'dan yaptılar arkadaşlar. 3-2 oldu. Arkadaşlar 3-2 oldu. Fenerliler tebrik ederim vallahi yani. 2-0'dan da yani. Olmaz ki yani. Yenilir misin yani?
Hep Orkun yüzünden kırmızı kart yedi.
Evet ya. Neyse şu an konumuz maç değil de.
Maçı boş verin siz.
Evet, sus sus hadi. Biz bu oyunlarda böyle.
Evet.
Oha, bu ne? Bu ne?
Arkadaşlar biz oyunlarda bazen beceriksiz oluyoruz ama sizler için yani sizler için biz devam ediyoruz.
Evet.
Yani reklamlara girmemeye çalışıyoruz ama bazen beceriksiz olabiliyoruz.
Arkadaşlar biz şimdi video çok uzun atmayacağız. Sadece böyle Brawl Stars gibi oyunlarda fazla video atabiliyoruz. Mesela Brawl Stars'lı videoda 28 dakikalık mı ne yapmıştık?
Abi en iyisini aldım ha.
En sondaki.
Evet.
Ben uç şeyi aldım şu an.
En sondakini ya.
En sondaki daha kötü arkadaşlar. Bu uçaklı daha güzel. Bakın en sondaki şu en aşağıda jet ski.
Kötü ya o.
Ben onu seçtim zaten. Oo, oyunun bug'ını buldum.
Ya bunlar Ya.
Şeyin içinden geçtim.
Ha. Neyin? Şeyin değil.
Şu ateşli şeyin var ya.
Ha, ateş atan şey.
Aha, onun içinden geçtim.
O arkadaşlar ya, onu görmedi.
Hayır. Neyi görmedin? Çiçeği mi?
Aa.
Hayır, hayır. Ya.
Ne oldu? Düştün.
Evet. Ben diğer taraftan gidiyorum.
Sol.
İçinden geç, evet.
Hop geçtim.
Geçtim.
Neredesin? Beraber gidelim, tamam. Bakın arkadaşlar, bu Kuzey, biz o oyunda böyle bir şey bulduk. Create Room, Join Room gibi şeyler var. Oradan kod girip yapabiliyoruz.
Evet.
Şu an bakın ilerliyor.
Paralı değil.
Evet. Kesinlikle bedava.
Evet.
Of, tam ısırıyordu.
Burada öldüm ben abi.
Ben sağ taraftan gittim.
Yani çiçek ısırdı beni.
Ben yine çiçekler <laughs> öldüm.
Ben gidiyorum.
Ya arkadaşlar, dediğimiz gibi videolarımız 10 veya 15 dakika olacak.
<gasps> Geldim.
Mesela bu video bir uzun.
Hayır, sonunda.
<laughs> Bu videolar 20 dakika olabilir. Eğlenceli oluyor çünkü sarıyor bayağı.
Evet.
Arkadaşımla çekmiştik o Brawl Stars videosunu. Kuzey oradaydı ama başka bir şeyler yapıyordu o.
Ben geçtim ha. Abi.
Arkadaşlar neredeyse geçmek üzereyim gördüğünüz gibi. Skip ad yaptım değil mi? <laughs>
Hı?
Yes, geçtim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu sinek ne lan? Kesin çarpacak o sinek bana.
Hepsini aldım abi. Bak.
Aferin. Arkadaşlar şu an 15 dakika bir video oldu. Gidiyoruz Kuzey'le.
Hı.
Ya ben niye kaktüse tostluyorum?
Hayır, hayır. Arı beni ısırdı.
Arılar da var bir de.
Bazen çok donuyor.
Evet, kasan bir oyun ama bende çok kasmıyor. Kuzey 2'de kasıyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, geçiyorum neredeyse, şu an çok az kaldı.
Evet. Ben geçtim. Bu sefer skiple geçmedim ama gerçek.
Sen ne taraftan gittin? Ben seni görmedim.
Bilmiyorum.
Ucunda duruyorum.
Tamam, hemen oradayım ben de. Aşağı inme bölümü mü ora?
Evet.
Ha, ben de oradayım.
Aa, burada. Bakayım, göremiyorum.
Evet arkadaşlar, şunlardan birinden zıplayayım. Hop.
Aha, görüyorum seni.
Zıpladım, geliyorum arkadaşlar. Hızla gidiyorum. Hızla gidiyorum.
Aha, şimdi görüyorum.
Ankara Messi, Kara Messi. Ankara Messi. Abarttım ben. <laughs> Evet, bitiş noktası. Bir de şurada çiçek çıkıyormuş. Aa, vallahi da kaktüs var orada. O kaktüse çarpmayayım.
Neredeyse geldin ve gel.
Geldim. Şimdi şuradan hop ziplo.
Bunun üstüne atlayacağım ben.
Hop no o what the hell? Kuzey şeyin içine girdim.
Uçuyorum.
Kuzey bak bak.
Ona uçak diye uçuyorum. Uçak uçuyorum.
Ne yaptın lan sen?
Evet uç.
Kuzey, ben binanın içine girdim. Lan ne oldu? <laughs> Reklam arkadaşlar, özür dilerim.
Hayır.
Böyle oluyor arada sırada. Oradaki şansıma bak ya. Benimki niye uçmuyor ya?
Hayır.
Bombaları nasıl geçeceğiz?
Oyunun bug'ını buldum. O kadar doluyor ki. Geçiyorum.
Aa, git, hayır. Evet.
Neredeyse geçtim.
Sağ dur dur.
Hayır, evet evet evet.
Hadi hadi git git ya, yandı bile.
Of, direkt attı. Hayır, yiyecek mi? Oo. Tamam.
Aa, ters döndü.
Hayır, taşı. Oyunun bug'ını buldum.
Arkadaşlar şu an ne oluyor? Ah, geçtim arkadaşlar.
Aha, zıplıyoruz. O iki tane zıplayacağım. Hadi. Birincisi zıplan.
Ya bu yedi beni.
Abi uçuyorum.
Nasıl beceriyorsun ya onları sen?
Bilmiyorum.
Uçuyor arkadaşlar Kuzey.
Diğerine uçtum ben.
Kuzey şu an uçuyor. Ben yanımda olduğu için görüyorum da siz göremezsiniz.
Yine uçuyorum. O onun üstünden. Böceğin üstünden geç.
Kuzeyden kamera yok çünkü şu an.
Evet.
Ben %85'teyim.
Ha?
Ben son bölümdeyim.
Ben gelmedim daha.
Geçtim ben. Bakın arkadaşlar, şuna girince ne oluyor bakın. Girmeyeceğim ama. Hop, yukarı doğru çıkıyoruz burada.
Hayır, üstüne gitme. Ya. Şaka şaka.
Arkadaşlar. İşte siz yorumlara yazacaksınız. Biz de oynayacağız yani. Basit bu.
Beğeni atıp yorumlara kalp bırakmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın.
Evet.
Arkadaşlarınıza atın bak bu çok iyi video diye. Lütfen yani. Abone olmasanız da beğenmeseniz de olur yani. Sıkıntı hiç yok. Aa arkadaşlar. Son seviyede bekleyeceğim Kuzey'i. Gel bakalım Kuzey. Neredesin?
Çok donuyor ama ya.
%85'te misin? Geliyor Kuzey şu an. Ben geri gideceğim. Paraları toplayayım. Bakın arkadaşlar para kalmış. Para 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 pa, pa, para. Dediğim gibi böyle videolar sık sık gelecek. Şu an 20 dakikadır videodayız mesela. 25 de olmuş. Şu an arkadaşlar geri geri gidiyorum şu an ben. Şöyle paraları toplayayım, toplayayım, toplayayım. Gelince söyle Kuzey.
Geldim.
Hop. Resetleyelim. Ve son seviye başlasın. %92. Arkadaşlar uçuyorum göklerde kart. Ama tam üstüne düştü.
Ben ileri uçuyorum abi.
Ha?
Bak ileri uçuyorum.
Sen nasıl yapıyorsun ya?
Bilmiyorum. Ana uçakta uçuyorum şu an. Hala uçuyorum. Bombanın üstünde uçuyorum.
Ben düştüm.
Hayır. Uçuyorum gerçekten.
Arkadaşlar bu oyun çok zor. Sağa gidiyorsun, sağa gitmiyor.
Drift atıyorsun bu oyunda.
Evet.
Hayır. Hayır. Oraya gitme lütfen.
<coughs>
Hayır. Oh.
Çok zor yani. <coughs> Şu an ben sona gördüm, şu an son bölümdeyim.
Hayır. Oh.
Bug'ı gördüm.
Ama çok donuyor.
Bug'ı gördünüz mü? Çok iyi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu oyunun da sonunu göstermiş olduk sizlere. 197 param var. 3 lira daha olsaydı keşke. 2 lira artık. <laughs> Evet, oyunu bitirdik. Bakın. Bitti. Sen de gel.
Tamam. Geliyor.
Bekliyoruz arkadaşlar Kuzey'i. Oo, içeri giriyorsun burada.
Hayır. Hayır.
Arkadaşlar bu ne ya? İçine giriyorsun ha. Ha. Bu ne? Wow. İçeri kardım. Ha.
Abi harbi ne oluyor? Neyse sonuna gidelim. Evet arkadaşlar, birazdan Kuzey gelecek ve onu bekleyeceğiz. Burada bitti dediğim gibi. Botlarla poz vereceğiz. En sonda more level son yazıyor. Yani yeni bölümler gelecek. Burası son level demek istiyor. Evet gel bakalım Kuzey.
İçine girdim ben.
Biliyorum. Boş ver, ileri de. İleri git, geliyorsun sen.
Geliyor.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda böyle bitti. Gel bakalım. Gel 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 gel. 1 milyon çal istiyorsanız 1 milyon çal oynarız. Görüşürüz ve bye.